Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aslında konu başlığımız bizim için çok keyifli bir başlık değil. Çünkü sizin de zaten ekranda gördüğünüz üzere Mousesports'un Woxic'i benchlediği ile ilgili bir rapor düştü. Yani Woxic yedeğe çekilmiş görünüyor mousesports için şu an. Ve bu genel anlamda biraz canımızı sıkan bir durum oldu. Peki bu konu buraya nasıl geldi? Aslında e, mousesports neydi, ne oldu ve neden Woxic'i benchledi? Biraz aslında bununla ilgili bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Tabii ki şu an biz kulüp içerisinde yer alan bir yetkili veya oyuncu olmadığımız için direkt doğru bilgilere ulaşmakla ilgili bir iddiamız yok. Ama elimizdeki verilerin ne olduğu, sızan bilgilerin ne olduğu üzerinden aslında biraz konuyu yorumlamaya çalışalım. Bunun için aslında biraz geçmişe dönüp e, mousesports'un iki bin on dokuz yılının sonundaki başarısından konuşmak lazım. Yani önümüzdeki rakamlarla beraber de bunu göstermek istedim. Özellikle iki bin on dokuzun son iki üç ayında müthiş bir yükseliş göstermişti mousesports. Ee, Özgür'ün de içinde bulunduğu dönemde, yani Özgür'ün de katkı verdiği dönemde üst üste alınan turnuva başarıları, e, dünyanın en iyi takımlarından bir tanesi haline gelmesi ki artık dünyanın en iyi takımı diye geçiyordu bir süre. H L T V sıralamasında da çok yükseklere kadar çıkmıştı mousesports ve hatta bu dönemde şöyle de enteresan bir durum olmuştu. C S Summit turnuvası ile Epicenter arasında çok yakın bir, e, zaman vardı. Sadece birkaç günlük zaman ve kıtalar arası bir fark olduğu için C S Summit turnuvasının final mücadelesinin ikinci ve üçüncü haritasında Karrigan yolculuğu sebebiyle bize işini halletmek için yolculuğa çıkması sebebiyle takımın koçu Rain oynamıştı ve hatta G ikiye karşı da oynanan bu mücadeleyi iki bir kazanmışlardı. E, sonrasında Epicenter'da gelen yine bir ikincilik var ve dediğim gibi iki bin on dokuz yılının son bölümünde yaşanan bu başarıyla beraber ki zaten görüyorsunuz e, C S G O Asia şampiyonluğu, E S L Pro League finalleri şampiyonluğu, C S Summit, Epicenter derken bu süreçte gerçekten çok başarılı olan takım da e, dünyanın en iyi takımlarından bir tanesi noktasına gelmişti. Artık mousesports'un devlerden biri olduğunu söyleyebilirdik ama o zaman da belirttiğim gibi bunun daha da zor olan kısmı aynı başarıyı devamlı hale getirmek. Yani sene sonu takımların bazılarının gerçekten, e, formunun düştüğü, yorgunluklarının arttığı bu dönemde tam tersi mousesports'un patlama zamanı olmuştu. Ve iki bin yirmi yılına geldiğimizde de aynı başarılı hikaye devam etmedi. Özellikle ilk aylarında bu pandemi öncesinde ufak tefek turnuvalarda yine mousesports'un iyi iş yaptığını görmüştük. Ama yavaş yavaş hayal kırıklığı başlamıştı ki özellikle bu süreçte E S L One, e, Road to Rio, yani sene sonunda yapılması planlanan Major turnuvasının elemeleri kısmı, e, tam bir hayal kırıklığı olmuştu mousesports'un ve yavaş yavaş acaba mousesports'ta işler ters mi gidiyor diye konuşmaya başladık. Ve bahsettiğim bu Mayıs başı itibariyle de Road to Rio, yani Avrupa elemeleri dahil olmak üzere ekranda gördüğünüz gibi kıpkırmızı sonuçlar var. Yani doğru düzgün maç kazanamayan ki bunların içerisinde gerçekten mousesports'un kalitesinde bile olmayan takımlara, e, karşı alınan mağlubiyetler, kötü skorlar, e, ve başarısızlıklarla beraber sürekli turnuvaları son sıralarda bitiren bir mousesports görmeye başladık.
Benim için burada farklı sorunlar var. E, hatta bunlarla ilgili eğer Woxic'in benchlenmesi gelmiyor olsa bir video hazırlamayı düşünmüştüm. E, Karrigan'ın ben prime döneminin bittiğini düşünüyordum. E, mousesports'ta. Çünkü Karrigan hep böyledir. Daha önceki takımları da böyle olmuştur. Önce Danimarkalılarla beraber oynadığı yıllarda e, takıma geldiği andan itibaren çok önemli bir ivme kazandırır. Tecrübesini çok iyi aktarır. Bir takım planı, bir oyun planı uygular. Gerçekten çok başarılı sonuçlara imza atar. Herkes Karrigan'ın tecrübesine ve bilgisine hayran kalır. Sonra ise rakip takımlar Karrigan'ın taktiklerini yavaş yavaş artık öğrendikten sonra, nasıl oynadıklarını anladıktan sonra Karrigan yenilik getiremeyen bir in-game leader'a doğru dönüşmeye başlar. Zaten frag katkısı her zaman çok üst düzey olan bir oyuncu değildir bir in-game leader olarak. Sadece takım tamamlayan bir oyuncu olur. Sonrasında önce dediğim gibi Danimarkalılarla oynanan takımlar işte T S N'dir, Question Mark'tır vesairedir. Ondan sonra devamında FaZe'e transferi sonrası FaZe'de yine önce ufak bir çıkış, sonrasında tamamıyla düşüş. Benzer sahne yine mousesports'ta ilk geldiği anda büyük saygı duyulan, gerçekten genç oyuncuların da özellikle çok şeyler öğreneceği bir tecrübe abidesidir Karrigan. Ama sonrasında rakip takımların onları anlaması, çözmesi, Karrigan'ın oyun tarzını görmesi ve yenilikçi bir şeyler kazandıramamasıyla beraber Karrigan'ın da zorlanmasıyla beraber düşüşler başlar. Bunları taktiksel anlamda yine bir video olarak hazırlayabilirim. Yani Karrigan neyi deniyor ve yapamıyor şu an takım diye. Ama bunun dışında, sonuçların dışında aslında baktığımızda da Fransız sitesinin çıkardığı raporla beraber de mousesports'un benchlediği haberi geldi Woxic'i. Tabii Woxic'in benchlenme haberinden önce diğer bir bilgi de eklemek lazım. Daha önce FaZe forması giyen ve yeni neslin böyle yıldız adaylarından bir tanesi diyebileceğimiz Bymas'ın da e, FaZe'den ayrıldıktan, o iki aylık geçici stand-in görevinden sonra ayrıldıktan sonra da ayın ilk haftasında e, mousesports'a gelişim oyuncusu olarak geldiği bilgisi iletildi Bymas'ın. Tabii daha on altı yaşında bir oyuncu için direkt böyle bir takımın, özellikle top level, top tier bir takımın direkt onu ilk beşine koyması kolay değildi. FaZe'de geçici süre kullanmıştı zaten. Ama mousesports'ta gelişim oyuncusu olarak aldı ki mousesports'ta daha önce bunu yapmış olan Ropz gibi bir örnek var. Yine az çok zaten aynı bölgeden çıkan bir oyuncu. E, sonrasında Frozen örneği var. Yine çok genç yaşta alınan ve çok ciddi katkı alınan bir oyuncu. Bunları düşündüğümüzde Bymas'ın da benzer, geliştirilebilir bir oyuncu olduğunu düşünerek mousesports kadroyu altı kişiye çıkardı ki şu an zaten bu pandemi döneminde çoğu takım altılı yedili kadrolarla beraber hem çeşitli şeyler deniyorlar hem de kadroyu e, dinç tutmaya çalışıyorlar. Bymas'ın transferiyle beraber de mousesports aslında ayın ilk haftasında ufaktan bir şeylerin değişiklik yapılabileceği sinyalini vermişti. Ama benim tabii ki buradaki beklentim değişikliğin e, woxic tarafında olmamasıydı. Çünkü takımda e, gerçekten performans olarak düşüklük gösteren Chris Shea gibi ne kadar tecrübeli bir oyuncu da olsa bir isim var. Yine bahsettiğim sebeplerle beraber az önceki Karrigan gibi bence yavaş yavaş oyununun fark edildiği ve diğer takımların antilediği ve bence artık daha fazla mousesports'a bir şey katamadığını düşündüğüm Karrigan varken e, woxic gibi özellikle o geçen senenin son bölümünde çok iyi işler yapan, top yirmi oyuncu listesine girebilen Ropz'la beraber ve belki de e, o iyi oynadığı dönemde dünyanın en iyi ilk üç A W P oyuncusundan biri konumundaki Özgür'ün E, benchlenme haberi çıkıyor. Buradaki aslında e, açıklama ile ilgili, yani çıkan raporla ilgili en kritik nokta poor attitude kısmı arkadaşlar. Attitude kelimesi şu anlama gelir: bir davranış. E, yani bu sadece küfür, kavga olarak düşünmeyin. Davranış noktasında e, etrafına saçtığı enerji, belki e, biraz daha negatifleşerek her şeyi eleştirme gibi durumlarla beraber, yani poor attitude, bu da bunları iyi yapamama. Yani davranış şeklini iyi yapamama, etrafına karşı davranış şekillerinde doğru hareketleri bulamama gibi bir açıklamayla beraber de benchlendi e, woxic. Yani dediğim gibi bu kelime ve aslında açıklaması altında bayağı bir şey barındırıyor. Bunlar ne olabilir? Birincisi, demin de söylediğim gibi e, kendi içerisinde negatif bir insan haline dönüşmüş olabilir belki Özgür. Yani bu ne olabilir? İşte e, sürekli işin negatif tarafını gören. Yani maç yaparsınız ya işte yine mi kaybediyoruz derler. Veya taktik yaparsınız, bunu kaybedince ya işte yine mi buradan kaybettik derler. Ki takımda kendinden tecrübeli ve önemli ikonlar da var. İşte Chris J'dir veya Coach Rain'dir veya Karrigan'dır. E, bu noktalarda belki biraz çok sesini çıkaran oyuncu konumuna geçmiş olabilir belki Özgür. E, onun dışında ne olabilir? Yine e, belki takımın oyun tarzına eleştirileri olabilir fazlasıyla. Yani bu tarz takımlarda arkadaşlar, özellikle takım sporlarında yanlış olduğunu belki bile bile taktikleri uygulamak zorundasınız. Siz orada karar verici bir merci değilsiniz. Takımın bir oyuncususunuz. Tabii ki size söz geldiği zaman yorumunuzu yaparsınız, eleştirisini yaparsınız veya fikrinizi söylersiniz. Ama burada genelde uygulamanız gereken şeyleri hep başkaları söyler. Belki bu noktada Özgür uygulama noktasında çok fazla e, sorun yaşayıp, yani bilerek belki o taktikleri uygulamayıp veya o taktiğin yanlış olduğunu bildiği için çok dikkatli ve özenli o taktiği uygulamayıp e, veya o hareketi yapmayıp takımda yine negatif bir ambiyans yaratmış olabilir. Veya çok basit, direkt e, baskın bir karakterdir Özgür. Bunu hep söylüyoruz. Zaten bence bu genç yaşında e, başarılı olmasında, baskın karakter olmasının da e, kendine özgüveni yüksek olmasının da e, payı var. Özgür çıkar böyle daha ilk çıktığı dönemlerde, yani daha ünlü bir oyuncu değilken F P L'de oynadığı dönemlerde takır takır şakalaşır, böyle yeri geldiğinde e, üstü kapalı laf sokar işte takım arkadaşına falan. Böyle hani baskın, e, sert bir karakterdir. Bence sivri bir karakter. E, bunun da karşılığında belki direkt hani o saydığım isimler Karrigan olabilir, Chris J olabilir veya Coach Rain ki o da tecrübeli bir isim sonuçta sektörde. E, bu noktalarda belki de e, bayağı tartışma yaşayıp ciddi bir kavga yaşayıp da bunu yaşatmış olabilir. Çünkü e, bizim için tabii kolay geliyor bu tarz şeyler. Yani şunu düşünebiliyoruz ya, işte takımı zirveye çıkarmış, e, müthiş başarılar kazandırmış bir oyuncu. Dünyanın en iyi A P oyuncularından bir tanesi. Hemen bir tartışmayla işte takımdan mı gönderilir, şöyle mi yapılır, böyle mi yapılır ama e, bizim dışımızdaki kültürler arkadaşlar bazen hani sunucu içerisinde yaptığın şey sunucu dışarısında yaptığı şeyden daha az önemli olabilir. Yani sen E, sunucunun dışında, ateş etmenin dışında, antrenman yapmanın dışında gerçekten takıma zarar verdiğini düşünüyorlarsa hiç gözünün yaşına bakmazlar. Bence buradaki konu da bu. Ee, Özgür'ün kimseye yeteneğine ve becerisine bence katkısına bir şey demeyecektir ki. Tabii son dönemde onun performansı da biraz düştü. Özellikle mousesports'un oyunu düşünce. Ama kimse Özgür'ün bence yeteneğinden falan şüphe etmiyor. Ama sunucu dışındaki olaylar sebebiyle Özgür yavaştan mousesports'tan ayrılacak gibi görünüyor. Ee, yani üzücü bir durum. Çünkü geçen sene mousesports'un geldiği noktada Özgür'ün payı çok çok büyüktü. Ve tekrar söylüyorum, iki bin on dokuz yılının sonundaki o çok başarılı dönemde ropz'la beraber takımın dinamosu kesinlikle Özgür'dü. Ee, şimdi neler olabilir? Birincisi zaten e, Özgür'ün benchlenmesi sonrası Bymas'ın takıma direkt beşinci olarak girmesi çok rahatlıkla söz konusu olacak mousesports için. Çünkü hiçbir arayış içerisinde olmayacaklar. Bunu söyleyebiliriz. E, genel olarak bu benchlenme haberleri aslında arkadaşlar ayrılık haberleridir. Yani yedeğe çekildi falan denir ama hani bir oyuncunun takımdan çıkarılması çok fazla dile getirilmez. Sadece işte takım onunla yolları ayrılacak veya bench'e çekilecek gibi konuşmalar e, ortaya çıkar ve sonrasında takımdan ayrılır. Bu yüzden Özgür'ün de mousesports'tan ayrılacağını söyleyebiliriz. Ki bu noktada e, tabii mousesports'un hala kontratı var Özgür'le. Acaba kontratın bitmesine kadar Özgür bekler mi? Yoksa mousesports çok ciddi bir buyout, yani bonservis bedeli belirlemezse şu an birçok takımın Özgür gibi bir A P C'ye ihtiyacı var. Ee, Özgür zaten oynadığı oyunla az sayıda ortaya çıkan A W P'ci açığını kapatan bir isimdi. Bu noktada birçok takımın hafiften şöyle ellerini ovuşturduğunu söyleyebiliriz. Tabii buradaki e, o transferlerdeki ufak bir negatif nokta, bu yine söylediğim poor attitude kısmı önemli olacak. Çünkü her takım, e, tırnak içerisinde söylüyorum, kendinde sorun yaratacak bir oyuncu transfer etmek istemez. O yüzden mutlaka Özgür'le görüşeceklerdir. Özgür de bu konudan mutlaka kendi için bazı noktalar çıkaracaktır. Direkt ders demeyeyim çünkü hata yapıp yapmadığını bilmiyoruz ama bazı notlar alacaktır diyelim. O bir sonraki takımında onları yapmayacağı şeyler olacaktır diye söylemek gerekiyor. Ben birkaç ay önce aslında sık sık bu transferi belirtmiştim. Yani özellikle FaZe'in beşinci aradığı dönemde, hani K R B'nin daha transferinin yapılmadığı dönemde Özgür'ün bence FaZe'e ilaç gibi bir transfer olacağını, zaten Nico'yla çok iyi anlaştıklarını, İngilizcesinin iyi olduğunu ve FaZe gibi e, ikon bir takıma transfer olmanın da bence Özgür'e çok yararlı olacağını söylemiştim mousesports'un düşüş yaptığı dönemde. Belki o transfer gerçekleşse K R B gelmeden işte Broky Rifle'a geçer, Özgür A W P'ye geçer ve e, çok keyifli bir beş olabilirdi FaZe'de ama şu an için bu vazgeçilmiş durumda. FaZe transferini tamamladı. Ee, Özgür kime gidebilir? Şu an için e, dünyada A W P'ye ihtiyacı olan birçok takım var. Hani şöyle direkt dünya sıralamasından bakmaya çalıştığımda bunlar kimler değil? Bir kere Big değil. E, syrsoN'la beraber çok iyi form yakaladılar. Vitality değil. Evil Geniuses değil. CeRq var. Vitality zaten ZywOo var. E, Navi'de Simple var veya zaten içeriden A W P çözümü e, üretebilen bir takım. G ikiye baktığımda kennyS. Furia tarafına gitmez zaten, çok uzaktır. E, Complexity normalde direkt woxic'e transfer edebilecek bir takım. Yani eğer Complexity'nin böyle bir ihtiyacı olsaydı direkt parayı basar Özgür'ü çağırabilirdi ama Poison çok iyi oynuyor A W P oyuncusu olarak ki zaten Complexity de son dönemde bu beşle Dünyanın en iyi takımlarından bir tanesi haline geldi. O yüzden onlar da girmeyeceklerdir. Fnatic'te zaten J W yine e, oradaki en önemli oyuncu. Liquid tarafına geldiğimizde açıkçası burada bir main A P oyuncusu yok. Ama takımın şu an içinde bulunduğu yapı içerisinde bir main A P oyuncusunun çıkması çok zor. Yani kimin yerine kim gelecek? Yani Stewie zaten A P olarak oynuyor şu an. Hani takımda yeni bir değişiklik yapıldı. Nitro çıktı, Grim girdi. Bir oyuncu daha gelir mi? Hiç sanmıyorum. O yüzden Liquid de biraz zor görünüyor. FaZe az önce konuştuk. E, Heroic kısmında Heroic'te çok iyi oyuncular var. Cadian yine takımın lideri olarak burada izin vermeyecektir bir A P oyuncusunun gelmesine. O G'ye bakıyoruz. O G normalde yine özgür alabilecek takımlardan bir tanesi. Çünkü daha önce İsa gibi bir referans var ellerinde, beraber oynamış bir oyuncu. E, ihtiyacı da olabilirdi ama Mantu e, iyi bir oyun oynuyor O G'de. O G'de bende çok da beklentinin üzerinde bir performans gösteriyor. O yüzden Mantu da zor. Yani şu an için ilk on beşe gittiğimizde gördüğünüz gibi doğru düzgün takım yok aslında Özgür'ün gidebileceği. E, yani biraz daha beklemek lazım. Kim nasıl transfer yapar veya hangi oyuncu değişikliği yapabilir? Yani şu an için North'ta böyle bir ihtimal olabilir. North sürekli kadro değiştiriyor biliyorsunuz. Oyuncu çıkarıyor, tekrar alıyor. K L B ayrıldı şimdi en son falan. Hani belki M S L varken zor ama M S L e, hibrit bir oyuncu. Hani Rifle'a dönebilir. Belki North'tan bir transfer gelebilir, bilmiyorum. Yani şu an için North'un da tabii ekonomik gücü çok yüksek. E, woxic transferini karşılayabilecek bir takım eğer bir bonservis gerekirse. Göreceğiz ama şu an için Özgür'ün transferinin açıkçası ilk on, ilk beş takım içerisinde olması biraz zor görünüyor. Çünkü her takım e, bu dönemde kadrosunu iyice netleştirdi, denedi bir şeyler. E, ve böylece e, Özgür'e biraz yer bulmakta zorlanabiliriz en iyi takımlar arasında. Ama Özgür mutlaka bence tekrar top level dönüşünü yapacaktır. Ben Özgür'ün e, kariyerinin geriye dönmesini, hele Türkiye'ye falan gelmesini hiç beklemiyorum. E, o yüzden Özgür için biraz zamana ihtiyacımız var. Umarım onun için hayırlısı olur. Çünkü hem Hellraisers döneminde takımdan fazla bir isim olduğunu gösterdi oynadığı oyunla. Hem de mousesports'ta kendini kanıtlayıp dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi olduğunu gösterdi. Dediğim gibi bu davranıştan dolayı takımdan çıkarılma kısmı onun kariyeri için ufak da olsa bir zarar verecektir. Ama o tekrar çalışarak, kendinin iyi olduğunu göstererek de e, oradan da ufak ufak notlar alarak, o konudan da ufak ufak notlar alarak bence bir sonraki transferinde başarılı olacak. Keşke FaZe transferi olsaydı, o dönem ben çok fazla dillendirmiştim ama pek söz konusu olmadı. E, ama e, bundan sonrası için onun adına hayırlı olsun diyelim. Maalesef keyifli bir konu olmadı konuştuğumuz. E, keşke bir oyuncumuzun çok önemli bir transfer haberini konuşsaydık ama böyle bir gelişme var. Umarım e, bu konu nasıl buraya geldi, e, bu konu neden bu şekilde anlatıldı gibi noktalarda kafanızdaki soru işaretlerini giderebileceğim bir açıklama olmuştur. Ve Woxic'e de bundan sonraki kariyerinde tekrar tekrar başarılar dileyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.